Olan sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle söz almış bulunmaktayım. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu anlamlı sözleriyle konuşmama başlamak istiyorum. Kadın elinin değdiği, kadın kalbinin adandığı, kadın kararlılığının yöneldiği hiçbir işin başarısız olma şansı yoktur. Bugün emekleri ve fedakarlıkları ve sevgileriyle hayatın her alanında iz bırakan tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Kadınlar tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de aileden topluma uzanan geniş bir alanda vazgeçilmez bir güç olarak varlığını sürdürmektedir. Onların cesareti, sabrı ve üretkenliği milletimizin her zaman en büyük dayanaklarından biri olmuştur. sekiz Mart sadece bir kutlama günü değil, aynı zamanda kadınların hak mücadelesinde elde ettiği kazanımları hatırlama ve geleceğe dair umutları yeşertme fırsatıdır. Sizler görevlerinizde gösterdiğiniz azim ve kararlılıkla hepimize gurur kaynağısınız. AK Parti olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kadınların toplumda hak ettiği yeri alması ve güçlenmesi için kararlı adımlar attık. Kadın istihdamını arttırmak adına kreş destekleri ve esnek çalışma modelleri geliştirdik. iki bin ikide altı yüz bin olan çalışan kadın sayısının bugün on milyona çıkarttık. Eğitimde kız çocuklarının okullaşma oranını yüzde doksanın üzerine taşıyarak her birinin geleceğe umutla bakmasını sağladık. Kadın girişimcileri desteklemek için hibe ve kredi programlarıyla